Şeyler diyor ya. Bunlar bir şey diyor ama.
Asma. Türk lazım mı ya?
İşaret çeviriyor ama anlamadım.
Var mı?
Yok diyor, yok diyor. Yok diyor.
Komutanım. Komutanım. Evet komutanım. Bazıları bazı diyor oğlum bazıları.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Tabii dün akşam saat yirmi üç itibariyle alandayız ve gece saat üçe kadar arama kurtarma ekipleri de sağ olsun hem jandarma hem emniyet olsun hem AFAD olsun hem gönüllü kurtarma ekibi olsun, itfaiyemiz olsun. Bulunmuş olduğumuz mevkide yaklaşık Bir kilometrelik mesafede bir çalışma yapılıyor. Tabii şu anda net bir bilgi, net bir bilgi verebileceğim bir konumda yok. Ama e, ben arama kurtarma ekibine de ve arkadaşlara da, emniyete, jandarmaya, itfaiyeye, AFAD ekibine, gönülden sizlere de teşekkür ediyoruz. Tabii iki tane genç kardeşimiz ama burada olup olmadığında net olarak bir şey diyemiyoruz. E, sinyalin ilk alındığı yer ve son kapatıldığı yer burası. Ama e, bu coğrafyada aramaya devam edeceğiz. Ben bütün ekip arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sabırla bekliyoruz inşallah. E, hayırlısıyla bir haber alırız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu bölge e, en çok e, akın edilerek gelinen bir yer. Onlara ait olup olmadığını net bilmiyoruz. Tabii e, yiyecek, bisküvi tarzı, çikolata tarzı, e, sigara izmaritleri var ama buralarda olması mümkün olan bir şeyler. Bunları e, öngörerek bir şey söylememiz doğru olmaz. Basını da halkımızı da yanlış bilgilendirmek istemem bu konuda. Şöyle söyleyeyim, bir e, kilometrelik bir alanda bir arama yapılacak. Şu ana kadar beş yüz metre arama alanı bitti. E, bundan sonraki süreçte ağ da kuruldu. E, burada e, olmasını ihtimal görerek ağ da açıldı. Eğer e, burada düştüler veyahut da burada başlarına bir hal geldiyse e, arkadaşlarımız arama kurtarma ekibi devam ediyor çalışmalara, görüyorsunuz ırmakta ama e, belki suyun yüzün, su yüzüne vurulmasıyla birlikte her ihtimale karşı değerlendirerek ağda çekildi.
Alır komiserim. Alır. Üç tane var orada yani. Evet, o da o aynı gider orada. Komiserim. Tamam komiserim. Tamam tamam. Tamam komiserim. Sağ olun.
Alacağım bakın bak. Tekrar.